Selam çocuklar. Hadi bugün uzun ve kısa kavramları öğrenelim. Merhaba Robi. Uzun ve kısa kavramları öğrenmeye hazır mısın? Başlamadan önce bizi izleyen arkadaşlarımıza bir hatırlatma yapalım. Bu hatırlatma neydi Robi? <laughs> Tamam tamam ben söylüyorum. Çocuklar kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın, olur mu? Şimdi hatırlatmamızı yaptığımıza göre başlayabiliriz. Robi bak, uzun bir çocuk. Bu da kısa bir çocuk. Bu çocuk uzun. Bu çocuk kısa. Uzun, kısa. Mesela uzun bir zürafa. Bak bu da kısa bir ceylan. Bu zürafa uzun. Bu ceylan kısa. Uzun, kısa. Bak Robi, uzun bir tren. Bu da kısa bir tren. Bu tren uzun. Bu tren kısa. Uzun, kısa. Nasıl? Hoşuna gitti mi? Süpersin. O zaman devam ediyoruz. Bak Robi, uzun bir ağaç. Bu da kısa bir ağaç. Bu ağaç uzun. Bu ağaç kısa. Uzun, kısa. Uzun bir araba. Bu da kısa bir araba Robi. Bu araba uzun. Bu araba kısa. Uzun, kısa. Bugünlük bu kadar yeter. Görüşmek üzere çocuklar. Görüşürüz Robi.